Vay be, Kerem Sayer is back diyorsun yani.
Aferin Can. Yavaş yavaş öğreniyorsun.
Yalnız Cihan Hoca'yı unutma bir. İkincisi de bu merdivenlerde Zeynep'e yaptığın o dramatik centilmence konuşmayı hatırlıyorsun herhalde değil mi?
Biliyorum. Ve hayır. Hiçbirini unutmadım.
E bu ne abi o zaman?
Ya neyse ne. Sen benimle misin değil misin onu söyle.
Ya Allah Allah, ben hep buradayım ya.
Vay.
Bizim dostluğumuz pazara kadar değil, mezara kadar kardeşim.
Güzel. O zaman ilk hedefimizi belirliyorum.
Buyurun efendim.
Hazır mısın?
Tabii ki.
O piti piti karamela sepeti terazi lastik cim lastik. Ne oldu? Pazar, mezar hikayesi. Yalan mı oldu? Hadi canım.
Bir çay alabilir miyim? Ya şey Barış'ı gördün mü hiç?
Yok, görmedim.
Hah. Ya Sedat, Barış'ı gördün mü bugün?
Ya en son sınıftaydı ama bilmiyorum.
Hadi ya. Tamam sağ ol.
Ne yaptığını söyle abi o zaman. Yağmur ne yaptı ki sana?
Sana ne?
Abi bana başka birini söyle tamam mı? Git de Egecan de, İlayda de, Dilan de ama bana Yağmur deme Kerem.
Ha dedim bile.
Ya Kerem, Yağmur benim kız arkadaşım.
Bana sordun mu? Ha? Ben bu kızla çıkacağım. Sen ne diyorsun dedin mi? İzin aldın mı?
Ya tamam. Kerem başka birini söyle bana tamam mı? Yağmur olmaz ya.
Ne demek olmaz lan? Ha? Ne demek olmaz? Ben kimim? Söyle! Kimim?
Kerem Sayarsın.
Bırak be!
Sus be geç.
Ne var Kerem? Ne istiyorsun benden?
Onun zamanı gelince anlayacaksın.
Ya rezil edeceksin beni ya da kafamı suya sokacaksın değil mi?
Hı. Hı.
Belki de o kadar düşmüşsündür ki. Bana dayak atacaksındır.
Tarzım değil. Zaten ben öyle şeylere bulaşmam bilirsin.
Bilmem mi? Büyük mafyasın ya. Bütün pis işlerini bu köpeklerine yaptırırsın.
O zaman bil bakalım bu seferki pis işimi kim yapacak?
Ay, hoş geldiniz Can Bey. Bir daha karşıma çıkacak mısın? Abuk subuk konuşacak mısın? Cevap vermeyecek misin? Peki. Uzatın şunun kolunu. Artık koluna bakınca beni hatırlarsın. Can. Can.
Yağmur gelmedi mi?
Ya aslında geldi hocam. Ben bir çıkıp bakayım mı?
Gerek yok, otur yerine.
Kızım, güzel kızım.
Ya niye karışıyorsun ki sen?
Ne?
Niye karışıyorsun? Ben halledecektim.
Kızım aklım çıktı seni orada öyle görünce. Yetişmeseydim kim bilir neler yapacaklardı daha.
Ya sana ne?
Ne demek sana ne? Bir koy kendini benim yerime.
Koymayacağım. Ne senin yerine koyacağım ne de başkasının yerine koyacağım kendim. Ya bıktım artık ya. Bir düş yakamdan. Çık git, rahat bırak beni.
Heh, Aslı, e, Yağmur'u gördün mü hiç? Biraz önce soyunma odasına gidiyordu. Ha, tamam canım sağ ol. Yağmur? Ne oldu canım benim? Niye ağlıyorsun?
Canını da getirecekti karşıma.
Hayvan herif.
Tabii o da kafasını eğdi böyle. Yere bakıyor. Bakamıyor ki yüzüme. Ya şimdi o kadına da takacak kafayı.
Hangi kadına?
Yemekhanede çalışan kadın yok mu?
Hafize teyze mi?
Ya o buldu beni. O kurtardı.
Ne oluyor burada? Ay, Yağmur!
Ya defol git işine bak.
Karışma sen.
Can. Can!
Çekilin kızın yanından.
Ya sen defol gitsene!
Çekilin dedim size. Yağmur bu tarafa gel.
Vay be Hafize. Satır matır ne iş?
Kızım bu tarafa gel. İyi misin?
İyiyim teyzeciğim, bir şeyim yok.
Al işte. Yağmur Hanım da gitti. Ne olacağım, memnun musun?
Bir daha sizi burada görmeyeceğim. Kimseye de eziyet etmeyeceksiniz, tamam mı?
Hay hay efendim. Ama sana şöyle bir tavsiyem var. Bugünden sonra kendine çok dikkat et. Ve sakın karşıma çıkma. Defol git.
Geldi, bırakın kızı dedi.
Hadi ya.
Ya Kerem de çok sinirlendi tabii. Kesin taktı kafayı ona.
Yok canım, o iş öyle kolay değil. Ben gidip konuşacağım.
Kiminle?
Bilmiyorum. Cihan Hoca'yla, Jale teyzeyle artık kim olursa. Böyle hayat mı geçer ya? İyice psikopata bağladı manyak.
Ya Zeynep ya.
Halledeceğiz tamam mı? Ne olur üzülme.
Yeter artık Kerem ya.
Sen oradan bozuk plak gibi söylemeyi bıraksana.
Derdin kiminle onu da anlamıyorum ki. Neden durup dururken böyle başladığın yere geri dönüyorsun?
Kendi halimize takıldık, ne oldu gördün değil mi? Herkes de bir ukalalık. Herkes okulun sahibi gibi takılıyor. Yani illa Kerem delirsin istiyorlar. Ah. Buyurun, geldik işte.
İyi, aferin sana.
Can, sen o ezik tavrından bir kurtulsan iyi olur. Gerizekalı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.